Arka tavşuklar selamünaleyküm. Bugün tekrardan G4 Skins'deyiz. Gördüğünüz üzere 600 dolarlık bakiyemiz var bugün. Arkadaşlar bugün inanın ne yapacağım bilmiyorum. Dümenden girdiğim siteye birkaç tane kasa çevireceğiz. Ama öncelikle şunu bir söyleyeyim arkadaşlar. Promosyon kodu kısmına gelip buraya Zepon kodunu girerseniz abi ilk siteye girişinizde bir tane bedavadan, yani şu kasadan bedava olarak alırsınız abi. Evet beyler, şimdi ne yapsak ne etsek, birazcık etkinlik puanı mı kassam ya? Mesela şunlardan biraz çevirelim şöyle üçlü üçlü. Bence biraz çevirek bunlardan ya. Bakalım nasıl kasalarmış. Ben hiç açmadım bunlardan. Belki de açmışımdır da unuttum şu an beyler ya. Bir oturuşumu düzelttim şöyle. Karın geceler üzerime titreyen, birçok sözüm var götünü sikmeyen. Oğlum bu arada bunlar niye farm yaparsın ki? Vallahi inanılmaz. Bence bunların farm olmaması lazım ya. Bilmiyorum. Benim görüşüm öyle arkadaşlar. Oo. Bak burası güzel attı. Tamamdır kanka. O ne oldu lan? <laughs> Amına koyayım. Neyse siktir et. Bu ne lan? Bonus artı 500 oldu. Bu ne kanka ya? Ha. Şey diyor. Yükleme bonusunu diyor galiba. Ay anladım anladım. Valla uykum geldi benim ya. Amına koyayım sikeceğim ya. Atakan. Baya kışkırma çekmeyin. Bu arada beyler buradan da güzel bir şey çıkarma şansımız çok zor ya. Yani 3 tanesini 10 dolara açıyoruz. Bir şey çıkma ihtimali bayağı zor ya gerçekten. Harbiden bayağı zor. Diggle Miggle geldi. Diggle Diggle G, Snoop Dogg, Snoop Dogg. You know I'm E O E, yes stay motherfucker. Götten verdim Eagle Double G, Snoop Dogg, Snoop Dogg. Allah arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler nasıl ya? Harbiden keyifler nasıl? Umarım hayatınız yarrak gibi gitmiyordur ki büyük ihtimal öyle gidiyor. Yani klasik Türk genci. Allah benimki de iyi gitmiyor ya. Hani valla çok şey sorunlarım var yani kendi kendimce. Bakalım ya, inşallah çözüm olur ya. Hadi bakalım. Böyle kasa çeviriyoruz para kazanmak için. Sonumuz hayırlı olsun beyler vallahi ya. Herkesin sonu hayırlı olsun. Cümlemizin beyler, cümlemizin. Harbiden cümlemizin. Vay be. Amına koyayım buradan da yani. Çok boşuna çeviriyormuşuz gibi geliyor şu an bana. O yüzden kanka gelelim birazcık etkinlik oynayak ya. Amına koyayım o kadar şey açtık, 4K puan mı geldi? Senin ağzını sikeyim ben. Beyler bu arada buradaki en mantıklısı şu üçü. Bence 500 daha mantıklı aslında böyle hani daha fazla şansınız olduğu için falan ama binlik de çevirebilirsiniz yani. Benim görüşüm o şekilde en azından. Birazcık da binlik çevirek şöyle. Karın gece o bak güzel mesela, fena değil. Ne fena, burada mesela 1000 puana 30 cent falan vermesi lazım arkadaşlar. Ortalama.
Vallahi işte. Oo mesela bak bu çok iyi verdi. 70 cent verdi kanka. Çok çok iyi. Bak bu da iyi bence değil mi? Bu pahalıdır ya. Abi bir dakika lan P90'a kaymış. Anasını sikeyim. Ben de bu geldi sandım. Max 7 geldi sandım. AWP eyvallah. Ortalama bence. Evet abi 40 cent. Olması gerekenden daha iyi. Fakat yine de ortalama yani. Bu kaçmış? 35 cent. Harbiden güzel veriyor ya. Hakikaten güzel veriyor yani. Bronze Deco geldi. Bu kaçmış kanka? 26 centmiş eyvallah. Bakalım beyler ya. Exposure güzel. Oo 56 cent oğlum yalnız iyi çektik ha bakın. Harbiden iyi çektik. Bonuslarımızı iyi harcadık harbiden ya. Hatanı sikeyim, error'ünü sikeyim kanka ya. Error Evgin. Haha zıbap çok komik kanka. Bayağı komiksin kardeşim benim. Kara geceler üzeri anlamam artık ya. Başka bir şey atsana oğlum. Üzerime titreyen. Beyler bir de en son bunu açalım ya. Bakalım ne atıyormuş. Baya 1 dolar falan atması lazım. Kaç attı kanka? Bakalım hemen. Abi bakın işte ben diyorum size amına koyayım. Gidin abi binlik açın. Vallahi değmez yani bunları açmaya. Şimdi beyler sonra da bir tane battle girelim şöyle. Ama çok pahalısından değil yani ortalamasından. Abi şunların hepsini koyalım ya. Ben bunları merak ediyordum kanka. Harbiden açasım geldi ya. Ne bileyim abi. Şöyle girelim beyler. Özel. Birebir takım underdog. Evet beyler. Kadim dostumuz Trent Alexander-Arnold geldi ve güzel başladı. Hadi be Arnold. Bana bunu kazandır kankam hadi. Sana çok güveniyorum. Güveniyorum. Hadi bakalım. Kara geceler üzerime titreyen birçok gözüm var. Amına koyayım. Ha, meyvesi geldi bir de ya. Tüh. Avantajımız kayboldu kanka şu an. Baya öndeydik de işte kayboldu avantaj. Sıkıntı. Biraz sıkıntı. Of anam of. Bu arada gerçekten şu an her tarafım ağrıyor ya. Kopuyorum böyle. Bu arada karşıdaki daha pahalı. Şaşırdığınızı biliyorum ama karşıdaki daha pahalı yani. Deagle kaçlık? Çok pahalı değil eyvallah. Sıkıntı yok. Hadi lan karşıya. Tamam karşıdaki bayağı pahalı. Eyvallah eyvallah. Hadi bakalım Fatex. Fatek. Fatek. Kötü kanka. Kimseye bir şey atmadı. Geldik Gvizdak'a. Bundan iki tane koymuşuz kanka. Ananı sikeyim. Bu da mı farm ya? Ulan gittim farmdan koydum koya koya iki tane. Aklımı sikeyim kanka. Geldik nükleere.
Boş geçti abi. Allah ben uykum geldi ya. Allah'tan buraya aldık beyler vallahi billahi ya. Beyler şu experience'tan da açak ya. Platinum'dan açacağım bugün bir tane. Haydi lan bıçak ver. Bıç bıç bıç. M4 geldi koalisyon. Eyvallah kralım, bu da güzel. Buna da seviniriz yani. Şimdi bir dakika gelelim kanka, bunu hemen satalım. Envanterimizi yani, bunu ne amına koyayım. Beyler şuradan bir şey vurmaya çalışak mı ya? Şöyle 4 taneden. Bir deneyelim amına koyayım bakalım belki gelir. Haydi bakalım kanka. Haydi bakalım. Böyle 5 kere falan açacağım sonra siktirip gideceğim kanka. Ah! Lan geldi sandım ben. Bak 1. Bir kere açtık. Hadi bakalım. 0. İkinciyi açtık. 0. Üçüncüyü açtık. 0 kanka. Dördüncü. 0. Ve sonuncu kanka dönsün. Bakalım geliyor mu? Evet beyler, dördüncü de boş geçiyor. Böylece yarrağı kafasından tutuyoruz. Evet beyler, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir abi. Beğendiyseniz beğenip lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın ve bay bay.